Kurdu muydu insan insanın, yurdu muydu yoksa? Yerinden mi ettiler onu? Yerini değiştirirken yönünü değiştirmediyse, insan insanın umudu muydu yoksa? Kim insanı bir matematik sorusuna çevirdi? Kim çifte muhasebe işlemlerinde nesne kıldı onu? Kim Allah insanla ne murad etti sorusunu unutturdu insana? Kim bu kesik dansla kendi kendisinin yükü haline dönüştürdü insanı? Kim insanın anlamını insanda değil de durmadan gittiği yerlerde aramaya ikna etti insanı? Durun durun gitmeyin bir yere. İnsanın pi sayısını üçten alalım. İnsandır bu, bazen alttan alalım. Kampanyalardan ve vitrinlerden uzak, göğe bakmalara yakın tutalım insanı. Çünkü insandır bu. Kalbiyle gönlü arasında gerilmiş bir sarkaç. Afişleri değil, şehre gelen filmleri. Milli parkları değil, ormanları. Tezgahtar gülümsemelerini değil, esnaf çaylarını savunalım. Çünkü insandır. Çünkü yukarılara çıkmak isteyen, aşağılara kök salmalıdır diyen de biziz. Durun durun, gitmeyin bir yere. Bir soru sormak isteriz size. Sevmek başka bir yetenektir, hemen anlarım diyen bir dünyanın insanda anlamadığı şey nedir şimdi? Elleri paraya alışkın olmayan adamların bembeyaz alınlarıyla sözlerinden başka tutulacak neyi vardır? Bu yüzden tam kalp hizasında bir çiçek gibi uzatılmış sözden başka bir şeyimiz yok. Bu yüzden sözümüzden başka tutulacak yerimiz de yok ve kırılacak bir şeyimiz de. Sevdikçe iyileşenleri, kendine çiçek açanları, üç güvercin görse Meksika sananları, Leyla dedimse sensin diyenleri, vitrindeki hiç kullanılmamış bebek ayakkabılarını, kollarını haykırarak ve makas gibi açanları, ha biz yokuz ha maskeli balo diye ünleyenleri, söylemeyince öleceğini düşünenleri savunarak başladı çünkü hikayemiz. Durun durun gitmeyin bir yere. İnsanın anlamına dair bir arayış bu. Bir bakıma on bin yıldır buradayız, bir bakıma üç yaşındayız biz. Üç yıldır çünkü sözümüz var diyerek insanı savunuyoruz. Durun ve derin bir nefes alarak bizimle birlikte tekrar edin. İnsan varsa umut vardır. O yüzden burada, Kahramanmaraş'ta insanı yerinden eden ne varsa hepsine itiraz ederek çünkü sözümüz var diyelim birlikte. Olmaz mı? Ve bir yemin gibi şunu tekrar etmeye çağıran sözümüzü bir hatme gibi herkesin bildiği gizli bir şifreye dönüştürelim. Ve çalışmışsam o gün, dürüst ve İslam kalmışsam, bu iyi bir başlangıçtır derim aşk yapmaya.